Gördüğünüz gibi Kurban Bayramımızın ikinci gününde de burada evlat nöbetimize devam ediyoruz. Çünkü biz evlatlarımızı istiyoruz. Yani evlatlarımızı almadan asla burada kalkmayacağız. Yani bu sürece bizi de dahil etsinler. Bakın görüyorsunuz DEM Partiler herkesi ziyarete gittiler ama bizi ziyarete gelmediler. Çocuklarımız için bir açıklama yapmadılar. Halbuki biz altı yıldır onların kapısında evlatlarımızı istiyoruz. Yani biz buradan kalkmayacağız. Sonuna kadar bu mücadelemize devam edeceğiz. Biz Diyarbakır anne ve babaları olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Devlet Bahçeli'nin de Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyoruz. Evlat mücadelemize kararlı bir şekilde sonuna kadar burada devam edeceğiz.
Ben Diyarbakır annelerinden Mevlüde Üçdağ, Ramazan Üçdağ'ın annesiyim. Ben de yüreği yanık bir anneyim. Bak evladıma altı yıldır burada mücadele verdim. Evladım için. Vallahi evlat söz konusu olmasa biz buraya hiçbir güç, bir kuvvet bizi getirmez. Biz burada <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli'nin bayramını yürekten kutluyoruz. Bayramları kutlu olsun. Tüm bakanlarımızın bayramı kutlu olsun. Biz istiyoruz ki H D P milletvekilleri olsun, şeyleri, tüm partilerin kapısına gittiler. Ama bir kendi altı yıldır onların kapısındayız. Evlat mücadeleyi versi, veriyoruz. Niye gelip demiyorlar? Yani onlar da gelsin bizim çocuklar için bir açıklama yapsınlar. Yani çocuklarınızı getiriyoruz desinler. Burada değil bayram benim neyime hiçbir anlamı yoktur. Çünkü çocuğum burada olsaydı dünyam başka, bambaşka olurdu ama dün, çocuğum burada değil diye dünya başıma yıkılıyor. Hiç bayram nedir bilmiyorum. Oğlum neredeysen sesimizi duy da gel.
Ben Recep Üçdağ, Ramazan Üçdağ'ın babasıyım. Ee, biz altı yıldır burada H D P il binası önünde evlatlarımızı istiyoruz. Gerek H D P'den gerek P K K'dan evlatlarımızı istiyoruz. Bakın bugün bayramın ik-, ikinci gündür biz burada oturuyoruz. Biz e, yani bayram, seyran, işte soğuk, sıcak demeden biz evlatlarımızı istiyoruz ki bu en, en doğal hakkımızdır. Bu insanın evlatlarını istiyor. Yani sizin davanız neyse ne, ne değilse bizi alakadar etmiyor. Biz evlatlarımızı istiyoruz. Bununla ilgili yani e, bakın e, biz onun için ta iki bin işte yüz küsür gündür burada mücadele veriyoruz. Yani bu mücadelemize artık bir kulak verin. Artık yani bir inse, insafa gelin. Artık çocuklarımızı istiyoruz sizden.
Ee, bugün bayramı ikinci günü.
Ee, gördüğünüz gibi çoluğu çocuğum için evimde değilim. Ay, Ceylan'ımın peşindeyim. Tam on bir senenin acısı. Ee, iki gün yani kalbim daha çok ağır. O acısı, o özlemi, o hasreti daha bugün yani bana iki gün daha ağırlık veriyor. Ee, ben Kurban Bayramı bütün İslam alemi e, kutluyorum. Gerçekten biz anne olarak biz de yoruldun, biz de tükendin. Yani biz de artık e, her sabah bizim gözümüz yolda. Acaba iyi bir haber var? Acaba nasıl bir haber geliyor? Yani biz bir anne olarak evlatlarımızı istiyoruz.
Ee, Ben Güzide Demir, Aziz'in annesiyim. Aziz için buradayım. Bu bayram ya bayram bayram biz buradayız. Çocuklarımızı istiyoruz. Ne bayramımız var ne seyranımız var. Çocuklarımız gelmeyene kadar bizim bayramımız yok, özel günümüz yok. Bir şey yok. Bu barışı yapsınlar, çocuklarımız gelsin. Aziz oğlum sen neredeysen gel güvenlik güçlerimize teslim ol oğlum. Bak bayram geldi oğlum. Ben seni çok özlemişim Aziz. Gel oğlum gel.